Kardeşlerim işte ben Işıklı Tosun Baba, milli yerli. Yiyen de ölü, yemeyen de ölü. Hani değiller ya, nasıl attın ağzına öyle gidiyor boğazına ya. Öte dünyaya bir şey götüremem. Neydi abi buranın adı?
Hacı Arifoğlu.
Bir daha söyler mi?
Hacı Arifoğlu.
Allah, Hacı Arifoğlu.
Evet.
Köfteci.
Evet. Çiğ köfte.
Çiğ köfteci. Allah Allah.
Tantuni var. Tosun Usta'nın kavurmasından da var.
Tosun Usta'nın kavurmasından tantuni. Nere bölgesi? İtfaiye yanında.
Eski itfaiye kavşağı.
Eski itfaiye kavşağı. Çığın çığın gelin kardeşim. Ne götüreceğiz ki? Cebinizde paranızı getirin şuraya. Harcan koyun gidin. Neyi var abi, bir daha söyleyek reklam.
Çiğ köfte, tantuni,
Çiğ köfte, tantuni,
Tosun Usta'nın kavurmasından.
Tosun Usta kavurmalarından. Nasıl attın ağzına öyle gider boğazına. Allah Allah. Ula yiyen de ölü, yemeyen de ölü. La öte dünyaya bir şey götüremezsiniz ya. Ulan yedi de öldü desinler ya. Hoca var ya çorap bile koymuyormuş ayakta kardeşim. Aa şurada da mezarlık ya. Yiyin kardeşim yiyin, Allah Allah. Ben buradan kısa keselim. Ustama, değerli ustamın buraya gelin. Çiğ köftesi var ya meşhur. Damak lezzeti. Yanında çayını da vereyim. Bak şöyle. Her gün gelen müşteriye. Çığın çığın gelin. Nasıl attın ağzına öyle gitti boğazına. Hoppa diye. Gulu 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 gulu. Allah'a emanet olun.